Arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars hesap kontrol videosu çekiyorum. Şuradan Shelly'in şeylerini göstereyim. Kostümlerini. Yalnız 2-3 kostüm kaldı Shelly fullememe. Colt. Eğer böyle videoların daha fazlası gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu video yine 10 like geçerse yarın yeni video geliyor. Eğer siz de Brawl Stars oynuyorsanız, Brawl Stars seviyor musunuz? Kaç karakteriniz var? Aşağı yorumlara yazabilirsiniz. İşte görüyorsunuz. Benim tam 53 karakterim var arkadaşlar. Brawl Stars pek oynamıyorum. Daryl'da pek bir şeyim yok. Basmıyor. Bu yeni gelen sezonu siz beğendiniz mi arkadaşlar? Ben çok beğendim. Görüyorsunuz melekler vs şeytanlar. Siz hangisini seçtiniz? Yorumlara yazın. Ben şeytanlar tarafını seçtim.
Just keep breathing.
Bir şeyim yok.
First aid Fury.
Bu arada arkadaşlar özür diliyorum. Bayağıdır bir video atmıyordum. Her gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok yorgun oluyorum. Vallahi hiç vaktim kalmıyor.
Feline frenzy.
Bunda bir şey yok.
This one's on the house.
Barley'de fazla kostüm yok. Yine dediğim gibi iki kostüm var. Bu kostüm sizde var mı arkadaşlar? Çok güzel bu kostüm. Varsa yorumlara yazın bu arada. Çok beğeniyorum. Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakter ne? Yorumlara yazın. 10 like'ı da çok görmeyin.
Musical mayhem.
Make like a tree and leaf.
Time to get constructive.
Well done.
I got AIDS in my veins.
Yeah. I guess you plateaued.
Yanlışlıkla çıktım. Özür dilerim. Video aksilikleri.
Get 'em, Spooky!
Live strong as the mountains.
Ugh, did someone here unfollow me?
Eğer başka videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin de istediğiniz bir video çeşidi öyle bir şeyler varsa yorumlara atabilirsiniz, yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bir VS videosu çekmek istiyorum arkadaşlarımla. Böyle çatışmalı VS'ler olacak. Vallahi.
Should have read the terms and conditions. Ah, suck it up, Buttercup. Oh, not gardening.
Let's go beat up some bots.
Watch out!
You got owned.
War is my canvas.
Time to doodle.
Faster than lightning.
Nasıl arkadaşlar şu kostüm? Vallahi çok iyi. Daha dün çıkarttım. Çok iyiydi. Vallahi ev yerinden oynadı ben bağırınca.
My yo-yo brings all the pain to your face.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir challenge'ları da aşağıda yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer bu video 15 like'ı geçerse ya da 10 like'ı, yarın yeni video geliyor. Hep kendinize.